Spor ve Akademi kanalından herkese selamlar. Bizler spor ve sağlık bilimleri alanında bilimsel çalışmalar yapan ve yapılan araştırmaları sizlerle paylaşmayı amaçlayan 3 akademisyeniz. Bugün şu soruların cevaplarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Aralıklı oruç ve spor aynı anda yapılabilir mi? Bu kombinasyonda dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Ve aralıklı oruç performans sporcuları için bir beslenme tarzı olabilir mi? Aralıklı oruç kısaca açlık tokluk döngüleri kullanılarak vücudumuzun gerçek açlığa maruz bırakıldığı bir beslenme düzenidir. Aralıklı oruç haftalık ve günlük döngüler şeklinde uygulanabilmektedir. Haftalık döngüler arasında en yaygın kullanım 5'e 2 metodudur. Yani haftanın 5 günü normal kalori almaya devam ediyorsunuz. Haftanın 2 günü ise aldığınız kaloriyi 500-600 ile sınırlandırıyorsunuz. Örneğin salı ve cumayı oruç günleri olarak belirlediniz diyelim. Bu günlerde aldığınız kalori 500-600'ü geçmeyecek. Günlük döngüler arasında ise en çok tercih edilen yöntem 16'ya 8 metodudur. Yani 16 saat süreyle aç kalıyorsunuz, 8 saat toksunuz. Örneğin bu akşam saat 8'de bir öğün tükettiniz. Ertesi gün yani yarın gündüz 12'de tekrar yemek yerseniz bu 16 saatlik açlık periyodunu karşılamış oluyorsunuz. Bunun haricinde bir gün yemek ye, bir gün oruç tut şeklinde bir uygulamada mevcuttur. Ayrıca günlük döngüler arasında 17'ye 7, 18'e 6 ya da 20'ye 4 şeklinde kullanmak da mümkündür. Hatta günde sadece bir öğün yemek, yani OMAD, One Meal a Day kelimelerinin ilk harflerinden oluşan terimsel ifadesiyle OMAD şeklinde beslenmek de mümkündür. Ayrıca bu saydığım tüm yöntemler için su ve çay tüketiminde herhangi bir sınırlama yoktur. Çok yüksek miktarlarda olmama kaydıyla kahve tüketmekte de serbestsiniz. Aralıklı orucun temelde sağladığı en büyük fayda vücudumuzun binlerce yılda geliştirmiş olduğu yağ yakma mekanizmalarını aktif olarak çalıştırabilmesine izin vermektir. Bildiğiniz gibi biz ihtiyacımızdan daha fazla besin tükettiğimizde vücudumuz bunu yakın gelecekteki açlık periyotlarında kullanmak üzere yağ şeklinde depo eder. Biz fazladan karbonhidrat ve protein tüketsek de yine bunların depo formu yağ şeklinde olacaktır. Çünkü yağlar daha hafif miktarlarda daha fazla enerji depolayabilir. Dolayısıyla estetik açıdan baktığımızda yağ depolamak bizi rahatsız ediyor olsa da metabolik açıdan baktığımızda bu vücudumuz için büyük bir avantajdır.
Çünkü fizyolojik özelliklerimizin geliştiği binlerce yıl öncesinde yakın gelecekte bir açlık ihtimali hep söz konusuydu. Yani günümüzdeki market, ambalajlı gıda, buzdolabı bunlar mevcut olmadığı için bir öğün tükettikten sonra ikinci öğünü ne zaman tüketeceğimizin garantisi yoktu. Dolayısıyla açlık ihtimaline karşı vücut kendi içinde böyle bir mekanizma geliştirmiştir. Biz binlerce yıl öncesine göre neredeyse aynı metabolik yapıyı kullanıyoruz. Ancak dış dünyanın ne kadar fazla değiştiğini göz önüne aldığımızda aralıklı oruç metabolik yapımıza en uygun beslenme tarzlarından bir tanesi gibi gözükmektedir. Çünkü biz günümüzde sürekli enerji depoluyoruz ama kullanmak için hiç fırsatımız olmuyor. Aralıklı oruç şeklindeki beslenme tarzının son yıllarda popülerliği artmış olsa da aslında kadim bilgiler, dini öğretiler ve bizim kendi kültürümüzde buna dayanak oluşturabilecek birçok referans kaynağı bulunmaktadır. Örneğin İbn Sina, insan günde en fazla 2 öğün yemeli, üçüncüsü hastalıktır şeklinde bu durumu özetlemiştir. Ya da İslam peygamberinin çok fazla acıkmadan sofraya oturmadığını, sofradan ise tam doymadan kalktığını rivayet edildiğini duymuş olabilirsiniz. Ya da Hristiyanlıkta 7 büyük günahtan bir tanesinin çok yemek, yani oburluk olduğunu biliyor muydunuz? Dolayısıyla bir öğünde az yemek ve öğün sayısını azaltmak, ki bunun günümüzdeki karşılığı ise kalori kısıtlaması, hem kadim bilgilerin, dini öğretilerin hem de mevcut bilimsel kanıtların ortak bir paydada buluşabildiği ender konulardan bir tanesidir. Peki aralıklı oruç şeklinde bir beslenme tarzına geçmeyi planlıyorsanız burada esas olan nokta seçtiğiniz yöntemin sürdürülebilir olmasıdır. Ki bu yöntemlerin tamamını denemiş birisi olarak söylüyorum. 16'ya 8, 17'ye 7 ya da 18'e 6 şeklindeki günlük döngüler sürdürülebilirlik açısından diğerlerinden daha fazla avantaja sahip. Çünkü 20'ye 4 yaptığınızda bu 4 saatlik tokluk periyodu ikinci öğünü tüketmenize izin vermediği için etkin bir yöntem gibi gözükmüyor. Yine OMAD şeklinde beslenmek, yani 24 saatte sadece bir kez öğün tüketmek. Açıkçası bu bende biraz fazla stres yarattı. Çünkü bir kez yeme hakkınız var ve en iyi şekilde nasıl değerlendirmeliyim diye düşünmekten gereksiz ve amaca hizmet etmeyen bir stres yaşayabiliyorsunuz. En azından ben de böyle olmuştu. Yani bir öğün yemeğe bir idam mahkumunun son arzusuymuş gibi bir anlam yüklüyorsunuz. Dolayısıyla bu bir strese sebep olabiliyor. Yine haftalık döngülerinde sürdürülebilirlik açısından çok makul olduğunu düşünmüyorum ki bu konunun Amerika'daki uzmanı Profesör Doktor Eric Berg de haftalık döngülerin aynı zamanda metabolik açıdan da çok verimli olmadığını belirtiyor.
Yani günlük döngülerden az önce bahsettiğimiz yöntemleri sadece kahvaltıyı atlayarak rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bu arada kahvaltı günün en önemli öğünüdür sloganı kesinlikle bilimsel bir metni referans alınarak söylenmemiştir. Bu bir mısır gevreği firmasının reklamlarında kullandığı bir repliktir. Yani bilimsel bir çalışmanın sonucu değildir. Aralıklı orucun sağlık açısından çok önemli faydaları olduğuna dair sayısız kanıt bulabilirsiniz. Ancak biz bundan sonraki süreçte aralıklı oruç yaparken aynı zamanda spor yaptığımızda nelere dikkat etmemiz gerekir? Biraz buraya odaklanacağız. Öncelikle spor ve aralıklı orucun aynı anda rahatlıkla yürütülebileceğini söylemeliyiz. Ki burada dikkat etmeniz gereken tokluk periyodunda nasıl beslendiğiniz ve antrenmanlarınızın süresi ve şiddeti. Sizin amacınız yağ yakmak, fit bir görünüme kavuşmak, kilo kaybetmek ise ki bu durumlarda hafif tempolu egzersizler ya da kardiyo tipi egzersizler yapmanız gerekir. Bunun için çok fazla karbonhidrat ve protein tüketmenize gerek yok. Günlük kalori ihtiyacınızın %30'unu karbonhidratlardan aldığınız takdirde bu sizin için yeterli olacaktır. Yine vücut ağırlığı kilogram başına 1 gram protein tükettiğinizde bu sizin protein ihtiyacınızı karşılayabilir. Örneğin 70 kilosunuz, 70 gram protein, 90 kilosunuz, 90 gram protein. Daha somut bir örnek üzerinden konuşacak olursak, diyelim ki 80 kilogramlık birisinin günlük kalori ihtiyacı 1500 kalori olarak belirlenmiş olsun. Bu durumda 500 kaloriyi karbonhidratlardan, 300 kaloriyi proteinlerden ve 700 kaloriyi de yağlardan alması gerekecektir. Dolayısıyla tüketmesi gereken miktarlar 125 gram karbonhidrat, 80 gram protein ve 75 gram yağ şeklinde olacaktır. Bu miktarları isterseniz tek öğünde, isterseniz iki öğünde tüketebilirsiniz. Ayrıca amacınız yağ yakmak olduğu için açlık periyotlarında spor yapmanızda da herhangi bir sakınca yok. Ancak yapacağınız antrenman öğünden sonra ise bir 200 saat geçmesini bekleyip sindirimin tamamlanması sizler için faydalı olacaktır. Bunun dışında diyelim ki profesyonel bir sporcusunuz ve yüksek tempolu antrenmanlar yapmak zorundasınız. Ya da kas kütlesini artırmak sizin amacınız. Dolayısıyla buna yönelik antrenmanlar yapıyorsunuz. Bu durumlarda az önce bahsettiğimiz karbonhidrat ve protein miktarları sizin için yeterli olmayacaktır. Bunun için günlük kalori ihtiyacınızın %50'sini 55'ini karbonhidratlardan karşılamanız daha doğru olacaktır. Yine protein miktarını da vücut ağırlığı kilogramı başına 2 grama kadar çıkarmanız gerekebilir. Yani antrenman temposu arttıkça karbonhidrat ve protein alımını da o oranda artırmamız gerekiyor.
Yine daha somut bir örnek olması açısından az önceki 80 kilogramlık arkadaşa geri dönelim. Bu durumda antrenman temposu ve süresi yükseldiği için artık 1500 kalori yeterli olmayabilir. Dolayısıyla 2000 kalori üzerinden yeni bir hesaplama yapmamız daha doğru olacaktır. Bu durumda 250 gram karbonhidrat, 160 gram protein ve 40 gram yağdan oluşan yeni bir beslenme düzeni kurması gerekecektir. Ayrıca yine az önce belirttiğimiz gibi yapacağınız antrenmanların temposu yüksek ve süresi uzun ise biz tokluk periyotlarında en az 2 öğün beslenilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Aslında sadece bir öğün beslenerek de kas kütlesini artırmanın mümkün olduğunu söyleyenler olsa da biz yüksek bir antrenman verimi ve sonrasında etkin bir toparlanma için tek öğünün yeterli olmayabileceğini düşünüyoruz. O yüzden bizim tavsiyemiz tokluk periyodunda yüksek antrenman yapıyorsanız en az 2 öğün beslenmeniz. Şimdi aralıklı oruç ve sporu birbirine entegre eden bilimsel çalışmalar bu konuyu nasıl işlemiş bir onlara göz atalım. Birinci çalışma aç ve tok halde yapılan egzersizlerin etkisini ortaya koymak için 46 farklı araştırmanın sonuçlarını inceleyen bir sistematik derleme. Bu çalışma tok haldeyken antrenman yaparsanız antrenman performansının, aç haldeyken antrenman yaparsanız dolaşımdaki serbest yağ asitlerinin yani yağ yakımının artacağını belirtiyor. İkinci çalışma aralıklı orucun fazla kilolu ve obezlerdeki etkinliğini inceleyen bir sistematik derleme. Bu çalışma bilimsel tasarımlarda haftalık döngülerin 2, 3 veya 4 günün oruç şeklinde uygulanabildiğini vurguluyor. Kısa süreli kilo kaybetme açısından ise haftalık ya da günlük döngülerin benzer oranda etkili olduğunu söylüyor. Üçüncü çalışma aralıklı oruç ve direnç antrenmanlarının beraber yapıldığı durumlarda etkilerini inceleyen 8 farklı araştırmanın sonuçlarını sentezliyor. Bu araştırmalarda çoğunlukla kas kütlesinin korunduğu ve yağ oranının azaldığı ortaya koyulmuş. Bu durumlarda beslenmenin önemli olduğu bir kez daha vurgulanmış. Dördüncü çalışma 20 erkek katılımcının 10 günlük aralıklı oruç deneyimi sırasında performanslarının nasıl etkilendiğini inceliyor. Bu çalışmada performansı ölçmek için iki farklı test kullanılmıştır. Bu testlerden ilki Wingate anaerobik kapasite testi ki bu test 30 saniye süreyle direnç uygulanan bir laboratuvar bisikletinde sürekli pedal çevirmeyi içeriyor. Testlerden ikincisi de maksimum oksijen tüketiminin %60'ından %90'ına doğru artan bir şiddette tükeninceye kadar pedal çevirmeyi içeriyor. Sonuçları incelediğimizde aralıklı orucun trigliserit düzeylerine kısa sürede olumlu etkisinin olduğu gösterilmiş.
Biliyorsunuz ki trigliserit total kolesterolün de hesaplanmasında kullanılan belirteçlerden bir tanesidir ve kanda yüksek olduğunda birçok sağlık riskine işaret eder. Dolayısıyla aralıklı orucun sağlık açısından faydalı olduğu bir kez daha bu çalışmada gösterilmiş. Ancak performans açısından durum biraz farklı. Çünkü aralıklı orucun başlangıcında her iki testte de performansın düştüğü gözlenmiş. 30 saniye süreli testte normale dönüş daha kısa sürede gerçekleşmiş. Ancak uzun süreli egzersize dayanma gücü diyetten önce 11 dakika civarındayken başlangıçta 7,5 dakikalara kadar düşmüş. 10. günün sonunda ise tekrar 9 dakikayı geçebilmiş. Bu çalışmanın sonuç bölümünde de vurgulandığı gibi aralıklı orucun aynı zamanda bir performans adaptasyonu da sağlamasını bekliyorsak en az 10 günden daha fazla süreyle bu beslenme tarzına devam etmemiz gerekecek. Beşinci çalışma aralıklı orucun yine atletik performansa etkisini inceleyen bir derleme çalışması. Bu çalışma aralıklı oruç yapıldığı için sağlanan metabolik adaptasyonların bir performans artışı sağlamadığını belirtiyor. Kısaca aralıklı orucun performansa etkisinin şimdilik nötr olarak kabul edilmesi gerektiğini vurguluyor. Aralıklı orucun sadece yeterli besini almayı sağlayabileceğini, performans artışının ise antrenmanın etkisine bağlı olarak gerçekleştiği buradaki kritik sonuç olarak rapor ediliyor. Bu çalışmada belirtilen kısaca aralıklı oruç şeklinde beslenebilirsiniz. Bunun size olumlu ya da olumsuz bir etkisi olmayacak. Ancak aynı zamanda performans artışı da bekliyorsanız o zaman antrenmanlarınızı iyi planlamanız gerekiyor. Altıncı çalışma aralıklı oruç hakkında genel bilgilendirme yapan ve gerçekten etkili olup olmadığını değerlendiren bir derleme çalışması. Bu çalışma aralıklı orucun kilo kaybetmeyi sağlamasının yanı sıra metabolik hastalıkların riskini düşürmekte de oldukça etkili olduğunu söylüyor. Ancak aralıklı oruç ve spor birlikteliği için hala daha kapsamlı araştırmalara ihtiyaç olduğu belirtiliyor. Ayrıca aralıklı oruç şeklindeki beslenme tarzının kalori hesabı yapmadan, yani sadece saatler referans alınarak da uygulanabileceğinden genel popülasyon için oldukça uygun ve sürdürülebilir olduğunun altını çiziyor. Aslında biz de aralıklı orucun en büyük avantajlarından bir tanesinin bu olduğunu düşünüyoruz. Yani çok ince ve karmaşık kalori hesabı yapmaya gerek kalmadan sadece saatlere uyarak yine bir fayda sağlamış oluyorsunuz. Örneğin 16 saat aç kalmanız gerekiyorsa bu 16 saatlik açlık periyoduna riayet ettiğinizde 8 saatlik tokluk periyodunda her istediğinizi yemiş olsanız bile yine bir fayda sağlamış oluyorsunuz.
Tabii ki bu tokluk periyodunda yediğiniz besinlere ekstra bir hassasiyet göstermeniz sağladığınız faydayı katlayarak artıracaktır. 7. çalışma aralıklı orucun etkilerini inceleyen 12 farklı araştırmanın sonuçlarından yola çıkarak aralıklı orucun kilo kontrolü sağladığı, kan şekerini ve insülin direncini düzenlemede faydalı olduğunu rapor etmektedir. Sonuç olarak şu ana kadar konuştuklarımızı bir özetlemek gerekirse, gördüğünüz gibi bilimsel metinlerde aralıklı orucun faydalı olduğuna dair çokça kanıt mevcut. Aynı zamanda aralıklı oruç ve sporun birlikte uygulanmasında da herhangi bir sakınca yok. Bu birliktelikte dikkat etmeniz gereken tokluk periyotlarında nasıl beslendiğiniz. Yani yapacağınız antrenmanın temposu yüksek ve süresi uzunsa karbonhidrat ve protein alımını biraz artırmanız gerekebilir. Haricinde seçtiğiniz yöntemin sürdürülebilir olması da buradaki kritik noktalardan bir tanesiydi. Ki 16'ya 8, 17'ye 7 ya da 18'e 6 gibi günlük döngülerin sürdürülebilirlik açısından daha fazla avantajlı olduğunu söylemiştik. Sonuç olarak aralıklı oruç yaptığınız için sporu bırakmanıza kesinlikle gerek yok. Her zaman söylediğimiz gibi sağlıkla kalın, sporla kalın, hoşça kalın.